Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte tekrardan yeni güncellenmiş olan hava durum verilerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bugün Wixars'ın öğle güncellemesini ince-, inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi e, öğle güncellemesi arkadaşlar e, bir önceki güncellemeye göre birazcık daha düzeldi gibi. E, onları inceleyeceğiz. Bakalım e, sistemde ne gibi değişiklikler olmuş e, yeni güncellemeyle. Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Türkiye'ye alalım. Bakın Türkiye'ye yakından aldığımızda şu anki e, olduğumuz gün yani yirmi iki Ocak'ta, e, yirmi üç Ocak tarihinde pardon, e, herhangi bir yağış e, yok ülkemizin hiçbir yerinde. E, parçalı bulutlu bir hava hakim ülkemizin tamamında arkadaşlar. E, bunun nedeni de zaten e, Azor arkadaşlar. Azor basıncı ülkemize yağışları sokmuyor e, ve dereceleri yükseltiyor. Şimdi e, ilerlediğimiz zaman bakın yirmi dördünde de yağışlar yok. yirmi beşinde e, böyle hafif e, artık bakın bize Ege bölgesine yaklaştığını görüyorsunuz yağışların. yirmi beş yirmi altısında. E, yirmi beşinde zaten yağışlar yok, yirmi dört yirmi beşinde. yirmi altısında gördüğünüz üzere ülkemize Ege'den çok güzel yağışlı sistem giriş yapıyor. E, Çanakkale, İzmir çevresi için gerçekten e, Çanakkale, İzmir ve e, kıyı kesimleri için, yani Ege'nin tamamı, e, Ege'nin tamamını kıyı kesimleri için gerçekten ciddi şekilde yağış var. E, bakın renkler artık kahverengiye doğru gitmiş. E, o yüzden uyarıda bulunalım. E, yirmi altı Ocak yirmi yedi Ocak tarihlerinde e, evden çıkmamanızda fayda var. Çünkü çok şiddetli yağışlar bekliyoruz. Kıyı Ege'de e, sel olacak şekilde. Özellikle Çanakkale çevresinde arkadaşlar. Ardından bakın bu yağışlar İç Ege'ye doğru geçerken e, İzmir'in doğusunda halen e, çok şiddetli yağışlar var. E, bakın İç Ege'ye doğru Bursa zaten Uludağ'da görüyorsunuz yoğun kar yağışları var. E, İç Ege'ye doğru bakın kar yağışları artık yavaş yavaş e, pardon yağmur olarak e, artık kar yağışına yavaş yavaş dönüyor. Özellikle Antalya'nın dağlık kesimlerinde, iç kesimlerinde, dağlık kesimlerinde yoğun kar yağışı bekliyoruz. Yine Ankara'da yirmi yedi Ocak'ta e, kar yağışı bekliyoruz arkadaşlar, yoğun olacak şekilde. E, yağmurdan sonra kara çevirebilir. E, İç Ege'de yağışlar e, yağmur olarak devam ediyor ama kar, kara çevirmesini bekliyorum arkadaşlar bu tarihler içerisinde. Ardından e, yirmi yedi Ocak'ta İç Anadolu'nun doğusuna kayıyor sistem arkadaşlar gördüğünüz üzere. E, İç Anadolu'nun doğusunda e, Sivas, Kayseri e, ve Yozgat çevresinde kar yağışları etkili olacaktır. E, yirmi sekizinde ise arkadaşlar e, Diyarbakır için müjdeyi verelim arkadaşlar. Diyarbakır için yoğun kar yağışı olabilir. E, bakın gördünüz mü? yirmi sekizinde çok şiddetli yağışlar bekliyoruz. Diyarbakır'da yoğun kar yağışları bekliyoruz.
E, Diyarbakır'ın yüksek kesimlerinde özellikle e, daha da yoğun olacaktır. E, Doğu Anadolu'nun tamamında yine yağışlar e, yoğun olacak şekilde yirmi sekizinde devam ediyor. Karadeniz'de de hafif hafif böyle bakın Samsun ve çevresinde, kıyılarda, Rize çevresinde, Giresun çevresinde hafif böyle e, yağışlar böyle etkili olacaktır zaman zaman. yirmi sekiz yirmi dokuzunda Trabzon'da ise kar yağışı bekliyoruz. Trabzon, Rize'nin yaylalarında özellikle yoğun kar yağışları bekliyoruz yirmi sekiz yirmi dokuzunda. Şimdi bakın e, tekrardan otuzunda e, yağışlı bir sistem geliyor. Asıl, asıl e, güzel olan sistem bu arkadaşlar. E, yine Diyarbakır ve çevresinde özellikle e, şiddetli yağışla başlayıp ardından yoğun kar yağışına çevirmesini bekliyoruz. E, yine Gaziantep, Kahramanmaraş, yani Güneydoğu'nun genelinde yoğun kar, e, özellikle e, Diyarbakır, e, Gaziantep çevresinde ilk başta yağışla başlayıp sonra kara çevirmesini bekliyoruz. Kahramanmaraş'ta dahil buna, Adıyaman'da. Ardından e, İç Anadolu'da yağışlarımız var. Konya'da, Ankara'da e, e, hafif karla başlayıp yoğun kara çevirmesini bekliyoruz. Bu yağış arkadaşlar e, Konya'ya vermiş, İç Anadolu'nun doğusuna kaydırmış ama Ankara'da da e, Ankara bu sistemde gerçekten çok şanslı gözüküyor. Yani çok iyi kar yağışlar alabilir. İstanbul'da bu tarihlerde yağış e, fazla gözükmüyor ama özellikle e, e, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da, İç Anadolu'da yoğun kar yağışı olabilir bu tarihlerde tamamında. İstanbul'a asıl gelen yağış arkadaşlar e, bir Şubat'tan itibaren tekrar yağışlı hava dalgası ülkemize giriş yapıyor. Bu sefer de arkadaşlar bakın İstanbul'da yoğun kar e, ataklarını görüyorsunuz, dalgaları. Şu anlık tam olarak net göstermemiş ama e, daha da yoğun olmasını bekliyoruz. E, bakın İç Ege'de çok yoğun kar yağışlar. İzmir'in iç kesimlerinde yoğun kar yağışı göstermiş arkadaşlar. İzmir'e gerçekten e, yoğun kar yağışı gelebilir ama kıyı kesimlerine değil tabii ki. Yani e, iç ve yüksek kesimlerine özellikle yoğun kar yağışı gelebilir. Yine Bursa çevresine öyle, Afyonkarahisar çevresine öyle. Yoğun kar yağışları var. Bakın Ankara'da özellikle e, iki Şubat'ta yoğun kar yağışları bekliyoruz arkadaşlar. Kayseri'de yine bekliyoruz. Konya'da da var. Yani bu tarihlerde gerçekten ülkemizin birçok kısmı yoğun kar yağışı alacak gibi duruyor. İstanbul'da da bakın özellikle e, iki Şubat'ta yoğun kar yağışları bekliyoruz. Kar yağışları bu sefer İç Anadolu'ya yayılıyor arkadaşlar yine olduğu gibi. Ankara'da e, bak Ankara'da bu tarihe kadar otuz kırk santime kadar kar birikebilir. Yani bu, bugün için söyle, yani iki Şubat için söylemiyorum. Bu e, yirmi yirmi yedi Ocak'tan e, iki üç Şubat'a kadar e, otuz kırk santimlik birikim olabilir toplam olarak. Daha da fazla olabilir arkadaşlar yüksekleri için.
Ardından e, beş altısından itibaren e, yağışlar ülkemizden gidiyor. Tekrardan gelme ihtimali var. Dediğim gibi bir önceki videoda dediğim gibi Şubat ayı ya soğuk ya soğuk geçecek arkadaşlar ya da çok sıcak geçecek. E, bunun iki ihtimal var. Evet, gördüğünüz üzere yağışlar böyle ardından e, Doğu Anadolu'dan e, ülkemizi terk ediyor. Karadeniz'de de Karadeniz'in tamamında da yoğun kar yağışları olabilir ayın ikisi üçü gibi. Şimdi hemen Avrupa'ya alalım, bir de soğuklara bakalım arkadaşlar. Şöyle sekiz yüz elli P'ye geçelim. Evet, soğuklar gördüğünüz üzere e, şu an Azor, e, Azor değil ılık hava dalgası ülkemizde etkin. İtalya'da halen e, devam ediyor soğuk hava dalgası. Bakın kuzeyden gelen desteği görüyorsunuz. Bu işte bize soğukların gelmesini sağlıyor. E, bakın e, tekrar bir e, soğuk hava atağı ve e, soğuk havayı ülkemize bakın gördünüz mü? E, tamamen itiyor. E, eksi on on ikiler girebilir ama e, dediğim gibi çok çok fazla kuvvetli bir sistem değil. Yine de orta dereceli bir sistem diyebiliriz. E, ardından e, Şubat'ta şu, Şubat'ın yedisine kadar terk etmiyor. E, ama dediğim gibi Şubat ya sıcak ya soğuk geçecek. E, bakın alttan Azor yaklaşıyor. Bu e, bayağı kötü bir görüntü. Bu girse ülkemize e, artık tüm zamanların sıcaklık rekorları kırılabilirdi. Çünkü bu çok kuvvetli, daha da kuvvetli bir Azor. E, bakın Suriye çevresinden tekrardan dönüyor. Bize soğuk hava dalgası itiyor aşağı gördüğünüz üzere Azor'u. Ve soğuk hava dalgası ülkemize giriş yapıyor bu tarihlerde. Gayet güzel bir e, soğuk hava dalgası alabiliriz. Bir de E C M F'ye bakalım arkadaşlar son olarak o nasıl vermiş. Yine o da İtalya'ya vermiş bu tarihlerde. Aynı şekilde o da bakın atakla beraber destekleniyor. Soğukları çok iyi indirmemiş E C M F e, ama e, yine e, iyi soğuklar olmasını bekliyoruz. İnşallah iyi bir sistem olur arkadaşlar. E, gördüğünüz üzere arkadaşlar böyleydi öğlen güncellemesi. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.